Antalya'da üç iş yerinden tırnakçılık yöntemiyle para çaldıkları belirlenen İran uyruklu, üç şüphelinin içinde bulunduğu otomobil, polisin kovalamacası sonucu yakalandı. Kilometrelerce süren kovalamaca Kültür Mahallesi ara sokaklarda kelepçeyle son bulurken, şüphelilerinden birinin döviz bürosundan tırnakçılık yaptığı anlar güvenlik kamerasına yansıdı. İran uyruklu dört kişi Adana'dan kiraladıkları sıfır bir A H V üç yüz doksan üç plakalı otomobille Aksu'daki Kundu Turizm Merkezi'ne geldi. Burada özellikle döviz bürolarını gözlerine kestiren şüphelilerinden ikisi otomobil içinde beklerken, ikisi iş yerine girip yüz dolar bozdurmak istedi. Şüpheliler para bozdurma bahanesiyle çalışanı oyalayıp, tırnakçılık yöntemiyle para çalıp, hızla bölgeden uzaklaştı. Hırsızlık olduğunu fark eden çalışan durumu hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Benzer üç ihbarın daha gelmesiyle Asayiş Şube Müdürlüğü Yan Kesicilik ve Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri geniş çaplı inceleme başlattı. Bölgedeki güvenlik kameralarından aracın plakasını belirleyen ekipler, şüpheli aracı takibe aldı. Adana'dan kiralandığı belirlenen otomobilin Antalya Havalimanı civarında görülmesi üzerine ekipler şüphelileri yakalamak için harekete geçti.
Tamam. Sakin. İhtiyacı olan. Abi burası.
Polisin dur ihtarına uymayan şüpheliler Gazi Bulvarı'ndan, Dumlupınar Bulvarı'na kadar kaçtı. Tüm kavşakların kapatıldığını gören şüpheliler, yan yoldan Kültür Mahallesi'ne giriş yaptı. Kafeler Caddesi'ne giren araç, önü kesilmek suretiyle durduruldu. Araçtan indirilen dört şüpheli kelepçelenip gözaltına alındı. Şüphelilerin birine yere yatırılıp kelepçe takıldı. Yolun ortasında kalan otomobil ise çekiciyle otoparka çekildi. A P M ifadesinin ardından serbest bırakılırken, gözaltına alınan H M, M N ve E M'nin emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edileceği öğrenildi.
Oraya mı? Yoksa yap.
Öte yandan, şüphelilerin ikisinin bir döviz bürosunda gerçekleştirdiği hırsızlık güvenlik kamerasına yansıdı. yüz dolar bozdurmak için ofise giren şüphelinin kadın çalışanı oyalayıp ve elindeki paralara dokunarak tırnakçılık yöntemiyle iki yüz euroyu aldığı anlar görüntülere yansıdı.